Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte çok paranın, büyük paranın, özellikle de Max Win'in peşinde koşacağız. Ee, drop olup olmadığını bir kontrol ediyorum ama yayın başında sanki bir drop giriyor gibi oldu.
Hemen hemen elli üç K kasamız var. Stake'teyiz. Şöyle Big Bass Splash oynamak istedim. Dünden beri çok metede metede göklere çıkardınız Splash'ı. Bakalım bize nasıl davranacak. Şöyle bakıyorum kimler burada diye. İlk mesaj attı karıncadan teşekkürler. Alper burada, Murat Çiçek burada, Mustafa Akkuş burada, Gamacı burada, aleykümselam. İlk otuzdan bir şey çıkaramadık. Bu hoş olmadı. Bari bir ara ödeme olur, bir şey olur. Ver bir şeyler. Koray, Müge, Recep. Burada Naci teşekkür ediyorum. Umut eyvallah. Aleykümselam Volkan, Doğukan burada, Ömer burada, Batuhan burada. Ben Atçı Hasan demiştim diyor Murat. <laughs> Dur bir yayını başlatalım Murat. Ama ver daha yani bu kadar boş geçmememiz lazım. Atlı olana da bayağıdır gitmiyoruz. Teşekkürler Mustafa. Hadi gidelim ya atlı olana. Belki para oradadır. Çok kötü başladık ama. Abi insan bir ara ödeme bir şey yapar ya. Bu arada benim tek büyük, yani yüksek böyle altın balık diyoruz ya, onu yakaladığım oyun bu Big Bass serisinde sadece bu atlı oyun. Sesini bir ayarlayalım. Şöyle bir on gel. Bu da özlemiştir herhalde bizi. Tunay, Volkan, Sedat, Emre. Hoş geldiniz. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Şansım Max Win olsun demiş. Batuhan, Ramo burada, aleykümselam. Ruby hoş geldin. Pegasus eyvallah. Sweet Win çok iyi. İki günde elli K çektim. Valla dün çok bize öyle senaryo yazmadı ama bakacağız tabii ki bugün de yoklayacağız. Ama böyle kötü başlamayalım ya. Yani iki oyunda yalan olacağız neredeyse. Birazcık para para. Pragmatik de aynı beğenisiz yayın izleyen izleyici gibi. Akrep var akrep. Ödü kopuyor para veririm diye. yüz elliden girdi. Kanka bugün artık dünün acısını çıkartmamız lazım. Emre sana yazar burası. Vallahi ben de öyle düşünüyorum. Hatta dünün acısı değil. Burada bir ayın acısını çıkarmamız lazım. Yani öyle bir gece illaki gelecek. Hep bu, bu zamana kadar böyle oldu.
Öyle bir geceyi bulacağız. Ama bu gecedir ama yarın gecedir bilmiyorum. altı bin iki yüz elliden otuz spin mi? Sweet Bin'den ben de dünden beri otuz beş K çektim. Tebrikler King, hoş geldin. Eyvallah. Kenan Avşar burada. Selamlar, bol şanslar. Oyunları bıraktım ama seni izlemeyi bırakamıyorum. Kenan, bizim oyunla alakamız yok o konuda. Yani oynamayana bir şey demiyoruz. Gel muhabbete gel. Balıkçılarda bir yılı Christmas'ı tek geçerim, gerisi yalan demiş Ruby. Bu gece Max Win severiz. Atçı bana yazar. Hadi o zaman bol şans. Tamam, ikinciyi sana yazdıralım Murat, alabilirsek. Valla dört spinde bir tane daha yakalayabilsek tatlı olacak. Son spin iki üç yüz kötü ya, yüz elli bet. iki üç yüz ney? Hmm, arkadaşlar. Drop var yayında. Şu otuzu çevirelim. <clears throat> Ben kontrol ediyorum bir yandan da drop var yayında. Arkadaşlar on dakika sadece, on dakikaya buradayız tekrardan.